Bazen bir şeyi anlamaya çalışırken farkında olmadan bütünü değil, sadece tuttuğumuz yeri konuşuruz. Ve sonra da o tuttuğumuz parçayı gerçek zannederiz. Bir gün Hintliler daha önce hiç fil görmemiş insanlara fili tanıtmak için ilginç bir yol seçer. Bir fili alıp tamamen karanlık bir odaya koyarlar ve halktan meraklı birkaç kişiyi sırayla içeri alırlar. Amaç onların fili dokunarak tarif etmeleridir. İlk giren kişi filin hortumuna dokunur. Dışarı çıktığında
Fil uzun bir boruya benziyor.
der. İkinci kişi kulağına dokunmuştur.
Fil geniş bir yelpaze gibi.
Der. Üçüncüsü bacağını yakalamıştır.
Yok yok, fil koca bir direk gibi.
Diye tarif eder. Bir başkası sırtına dokunmuştur.
Bildiğin tahta bu. Düz, sert ve geniş.
Der. Böylece herkes dokunduğu yere göre fili anlatır. Ama anlatılanlar birbirini tutmaz. Çünkü her biri sadece bir parçasına temas etmiştir. Mevlana bu hikayeyi şu nasihatlarla tamamlamış. Bir şeyi tek bir açıdan değerlendirirsen gerçeğin tamamını kaçırırsın. Kimi yalnızca bir sözünü duyar, kimi sadece bir hatasını görür ve herkes kendi gördüğüne göre konuşur. Oysa hakikati anlamak için bütüne bakmak gerekir. Bunun içinse önce ön yargıları bir kenara bırakıp ışığı, yani bilgiyi, anlayışı, sabrı yanına almak gerekir. Çünkü karanlıkta konuşmak kolaydır. Ama hakikati görmek ancak ışıkla mümkündür.